Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde bir miktar bamya almıştım pazardan. Sizlere de tüm aşamalarını yaparken göstermek istedim. Şöyle sap kısımlarını düzgün bir şekilde çıkarıyorum. Çok fazla bamyaya yaklaşmadan, çünkü biliyorsunuz bamya çok salyalaşan bir sebze olduğu için sizlere şöyle tekrardan bir tanesini yakından göstermek istiyorum. Şu şekilde sert olan kısmını düzgün bir şekilde çıkarıyorum arkadaşlar. Tüm bamyalarımı bu şekilde ayıklıyorum ben. Tekrardan sizlere birkaç tane yakından göstermek istiyorum. Ben her sene bu şekilde atıyorum. Bu şekilde temizliyorum. Yani keserek veya farklı bir şekilde koyarsak salyalaşacaktır eminim. Ama bu şekilde olduğunda, yani bıçak hiçbir şekilde değmediğinde bamyamıza salyalaşmayacak arkadaşlar. Birkaç tekniği vardır aslında. O tekniği bildikten sonra bamya gerçekten çok lezzetli ve düzgün pişirildikten sonra hiçbir şekilde salyalaşmayacaktır. Çok vitaminli ve besin değeri çok yüksek bir sebzedir biliyorsunuz. Tüm bamyalarımı temizledim arkadaşlar. Sizlere şöyle kök kısımlarını göstermek istiyorum. Aralarında çıkan böcekler veya daha farklı şekilde kötü olanları ayırdım. Bunlara dikkat edin, eğer ki sizler yaparsanız mutlaka bunları ayırın. Şöyle saplarını da görüyorsunuz. Şöyle onları kenara alırken sizlere temizlediğim bamyaları da göstermek isterim. Gerçekten çok güzel oldu, tertemiz. Ben bamyalarımı çiğ bir şekilde koymuyorum arkadaşlar dolaba. Bir hafif bir tenceremde rengi değişene kadar pişiriyorum. Çok fazla değil. Şöyle bir miktarını yemek için ayırdım. Diğerini tencereye koyup üzerine bir su bardağı su döküyorum. Ve 2-3 yemek kaşığı kadar taze sıkılmış limon suyu ekliyorum. Limon suyu da ben difrizime attığım için oradan kullandım. Zamanında koymuştum, meyve zamanında.
Onun da videosu var eğer ki bakmak isterseniz. Şişelere koydum. Şöyle karıştırıyorum. Limon suyunun her tarafına geldiğinden emin olduktan sonra kapağını kapatıp ara ara karıştırıyorum. Çok fazla karıştırmıyorum arkadaşlar. Çünkü salyalaşmasın. Ama emin olun salyalaşmayacak. Çünkü limon suyunu koyduğumuz için. Eğer limon suyu yoksa limon tuzu da koyabilirsiniz. Ben üzerine şöyle 5-6 tane de domates doğradım. Soyup kabuklarını. Onları da ilave ediyorum. Ve onlarla birlikte rengi değişene kadar domateslerim hafif bir sulanana kadar pişiriyorum. Dediğim gibi çok değil, yani bu en fazla belki 5-6 dakika sürecek bir aşamadır. Çok dediğim gibi pişirmiyorum. Sadece bamyaların rengi değişti arkadaşlar. Dediğim gibi ben çiğden koymuyorum. Çiğden konduğum hem sert oluyor, pişme çok geç oluyor, hem de buzdolabı kokuyor. Artı bu fasulyede de geçerli. Fasulyeye de çiğ koymuyorum. O da çünkü kokuyor ve sert pişiyor. Şöyle soğuması için büyük bir borcam tabağıma aldım. Görüyorsunuz suyu salyalaşmadı arkadaşlar. Yani bunu pişirdiğinizde de o şekilde olacaktır. Hiçbir şekilde salyalaşmayacak. Dediğim gibi limon suyunu tencerenize koyduğunuz gibi şöyle yemeğim için de ayırmıştım. Şöyle yemeğimi de göstereyim, akşam yemeğini. Küçük bir iki tane patates doğradım. Soğanımı, domatesimi, sarımsağımı, bir miktar da et koydum içine arkadaşlar. Ve tekrardan size suyunu göstermek istiyorum. Hiçbir şekilde suyu salyalaşmadı arkadaşlar. Bu tencereme de bir miktar limon suyu sıktım arkadaşlar. Onun için salyalaşma. Şöyle kapağını kapatıp orada pişe dursun. Bamyalarımız soğudu arkadaşlar. Şöyle poşetlere bölüyorum artık. Eğer bu aşamayı, yani bu hafif bir haşlama aşamasını yapmazsak dediğim gibi buzdolabı kokacaktır ve çok sertleşiyor bamyanız. Ama bunu yaparsanız hem bamyanız taze konmuş gibi olacaktır. Sakın çiğden atmayın derim. Şöyle buzdolabı poşetlerine ayırıyorum. Eğer ki sizler yaparsanız istediğiniz miktara göre ayırabilirsiniz. Ve fasulyede yaptığım gibi şöyle hafif bir elimle düzeltiyorum. Çok sert bir şekilde davranmıyorum. Burada bamyalar biraz hassas olduğu için düzelttikten sonra bir pipet yardımıyla içindeki havasını alıyorum arkadaşlar. Sizler bunu yapmaya da bilirsiniz. Ben daha bir düzgün durması için tüm dolabıma koyduğum her şeyin bu şekilde havasını alıyorum. Alabildiğim, eğer ki buzdolabı poşetine koyduğum şeylere bağlı havasını alabildiğim şeylerse alıyorum. Daha düzgün ve vakumlu bir şekilde duruyor. Şöyle bu şekilde elimle çok hafif düzeltiyorum. Çok bastırmadan, çünkü bamyalarımız yumuşak ve hassas bir sebze olduğu için.
Tüm poşetlerin havasını alıp sıkıca bağlıyorum arkadaşlar. Ben her sene bu şekilde bamyalarımı hazırlıyorum arkadaşlar. Eğer ki beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.